Nane çayı nasıl hazırlanır? Nane çayını marketlerden poşet çay şeklinde alabileceğiniz gibi nane yaprağı olarak evinizde de demleyebilirsiniz. Nane çayını hazırlamak için altı sekiz bardak sıcak suyun olduğu demliğe poşet çayı veya nane yapraklarını yerleştirin ve dört altı dakika bekleyin. Nane çayınızı biraz limon ve bir miktar şekerle de tatlandırabilirsiniz. Nane çayının faydaları. Çay satıcıları ve pek çok internet sitesine göre faydaları saymakla bitmeyecek nane çayı ile ilgili yazıların pek çoğu yayımlanmış çalışmalara dayanmamaktadır. Ancak tabii ki bu nane çayının faydaları olmadığını göstermez. Yalnızca bilim insanlarının tüm faydaları dayandıracak çalışmalarının bulunmadığını gösterir. Ulusal Sağlık Örgütlerine göre nane yaprağı ile yapılan araştırmalar yetersizdir. Nane hakkındaki çoğu araştırma aslında nane yağı hakkındaki araştırmalarla desteklenmektedir. Nanenin mide spazmlarına ve genel mide rahatsızlıklarına iyi geldiğine dair bazı kanıtlar vardır. Nane tüketimi enerjinizi arttırabilir. Nane çayı kronik ağrılar için iyileştirici etki yaratabilir. Nane tüketiminin irritable bağırsak sendromunu azalttığı görülmüştür. Nane içeriğindeki mentol sayesinde zihninizin stresten uzaklaşmasına yardımcı olabilir. Nane tüketiminin sinüslere iyi gelerek solunum problemlerini azalttığı görülmüştür. Alerji ve astım belirtilerini azalttığı görülmüştür. Eğer nane çayını yüksek kalorili bir kahve veya tatlı yerine tüketiyorsanız elbette bu durum tükettiğiniz kalorinin azalması açısından size oldukça fayda sağlayacaktır. Nane çayının yan etkileri. Nane çayının kanıtlanan bir yan etkisi olmasa da mide bulantılarına sebep olduğuna, sperm miktarını azalttığına dair bazı bulgular vardır. Yine de hamileyseniz veya çocuk emziriyorsanız doktorunuza danışmadan nane çayı tüketmeyiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videoların devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.